Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Sizden gelenler yapalım dedik. Bugün X'te söyledik. Yatay yatay pozitif seyir olacak fakat senetlerin değerinin düştüğünü göreceksiniz. Seçmece bazı senetleri kaldıracaklar. İşte bankalar olabilir, holdingler olabilir dedik. Onun dışındaki senetleri eski diplerinin altına getirecekler. Testere piyasası diyoruz. Şu bölgede yaşamıştık. Daha önce şu bölgede yaşamıştık. Yani yukarı gidiyor, aşağı gidiyor ama bu sırada yani yerinde patinaj çekiyor ama bu sırada sizin elinizdeki senetlerin değeri düşüyor. En son öyle bir yere getiriyorlar ki endeksi tutmak için kullandıkları senetleri de aşağıya çakıyorlar. Ondan sonra herkes endeks %10, %15 geri gitmesine rağmen elindeki senetlerin %40, %25 değer kaybettiğini görüyor. Zaten şu anda borsa FK bakımından oldukça ucuz fakat teknik bakımdan fiyatlamalar bir mal biriktirme işinin olmadığı için yukarı yönlü trend açmakta güçlük çekiyor. Pekala yatay seyredebilir. Aslında bakmayın yani şöyle trendler çok nadirdir normalde fakat içinde bulunduğumuz dönemin getirdiği bir şeydi. Şimdi sizden gelenlere konuşalım. En çok sorulan senetleri aldım arkadaşlar. Daha sonra geniş zamanda diğer arkadaşların yazdıklarına da bakarız. Yani soruldukça en çok sorulanları alacağız. Bugün en çok sorulanlar <sighs> biyoenerji, gesan kontrolmatik, Kordsa ve natürel gaz oldu. Ancak 5 taneye zamanımız yetiyor. Konuşalım. Ondan sonra bakarız. Evet, Bioen'le başlayalım. Önce temeline bakalım arkadaşlar. Bioen'in bilançosu fena gözükmüyor. Evet. Yani orta orta iyi. Şunu dolar yapalım bu arada. Evet, orta orta iyi bir bilanço getirmiş. Karlılığı iyi, büyümesi iyi. Fakat borçluluğu biraz sıkıntı arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülükler, finansal borçlar bu şirket için fazla. Yani borçluluk bakımından birazcık kötü görünüyor. Onun dışında büyümesi ve karlılığı oldukça iyi.
Çarpanları olağan arkadaşlar. Bu grupta bir şirket için çarpanları olağan yani. Bu bir büyüme şirketi. Fiili dolaşım oranı iyi. Hisse başına kar biraz düşük. Şunun 2'nin üstünde olmasını isterdik. Ödenmiş sermayesi küçük. Öz kaynak karlılığı gayet iyi. Yani temeline baktığınız zaman iyi gözüküyor. Rasyo analiz açalım. Evet. Gayet orta orta iyi bir bilanço. Piyasa çarpanlarına da bakalım. Evet. 30, 20, 25 FK'da 20, 27 FK'da 20 lira olmuş. Şu anda 15 FK'da 17 lira. Evet, yavaş yavaş oturmuş bu arkadaşlar. Şeyi FK'sı falan daha oturacak büyük ihtimalle. Yani bu FK yaklaşık 10 civarı olur. Oturdu diyebiliriz. Yani hani çok iyi bir büyüme şirketiyken şimdi ortalama değerlere gelmiş. Evet. Çok iyi büyüme yapıyor demek ki bu şirket. Yani FK'sı 27, piyasa defteri 30, fiyatı 26. Piyasa defteri 10 iken de 20. Evet, yani gayet iyi büyüyen bir şirket. Fakat evet, iyi gözüküyor. Yani temel analizi iyi arkadaşlar. Fiyatına bakalım. Şurada sat vermiş. Şu beyaz çizgiyi gördüğünüz yerde sat vermiş arkadaşlar. Şurada. Zaten buradaki son tepe büyük ihtimalle doğrulama almamıştır. Şu an satıcılı seyrediyor. Bunun için uygun diyebileceğim, satın alırım diyebileceğim fiyatlar şu yeşil çizginin altı. Şöyle.
Yani 16 15-20'lerin altı. İyi, uygun diyebileceğim fiyatlar teknik bakımdan. Bence göreceği en düşük fiyatlar şu gördüğünüz kırmızı çizgiyi şöyle turuncu yapalım. Turuncu çizgi üzerinde olur. Şu kırmızı çizginin üzerinde bir yere gelirse, yani 10 lira 12 lira bandına falan gelirse çok ucuz diyebilirim bu şirket için. Yani buna 15 liranın altında zamana bağlı olarak 12 liraya 12,5 liraya kadar alıcı olabilirim yani. Gidebileceği yerler tabii ki yükselişte belli olur. Şu anda düşüş. Yani senet satıcılı şu anda. Evet, Gesan'a bakalım. Dolara çevirelim. Evet, mükemmele yakın bir şey var arkadaşlar. Bilançosu var. Fili dolaşım oranı iyi. Hisse başına kar düşük biraz. Ödenmiş sermayesi iyi. Piyasa değeri biraz yüksek. Borçluluğu da iyi bir büyüme şirketine göre, öz kaynak karlılığı 54 normal. Evet, bunun bilançosu çok iyiymiş mesela arkadaşlar. Rasyolarına bakalım. Rasyoları da gayet iyi. Piyasa çarpanlarına bakalım. 48. Evet. İyice oturmuş bu mesela. Evet, iyice oturmuş yani, hani gerçekten güzelmiş bunun şeyi. Bu halka arzından beri bizim de takip ettiğimiz bir senet. Uzun süredir bakmıyordum arkadaşlar. Bunun çarpanları falan gayet iyi yerlere gelmiş. Tekniğine bakalım. Evet. Şu gördüğünüz yerde sat vermiş kağıt. Şu an satıcılı. Satıcı piyasası yani. Piyasaya satıcı hakim. Bunun 70 lira altı değerlerde uygun olduğunu söyleyebilirim fiyat olarak. Zaten bilançosunu da biliyorsunuz. En düşük geleceği yerler büyük ihtimalle 50 liralar falan olur arkadaşlar.
Eğer 33 liradaki şu banda kadar inerse zaten orada gözünü kapat al bedava yani. Yani şirkette bir problem yoksa en uygun olduğu fiyatlar bu olur. Fakat buralara kadar gelmez. Yani 68 lira 50 lira bandında alınabilir. Alıcı olurum. Şu an satıcı hakim tahtayı, bunu unutmayın yani. Fakat dalgalanabilir arkadaşlar. Mesela yukarı tekrar gidip 106 liradan dönüp buraya bir daha gidip işte atıyorum 110 liradan dönüp yani şuradaki alana kadar yükselebilir yani. Hani bu satıcı hakim burada diye senet çakılacak anlamına gelmiyor. Buradan dalgalana dalgalana 60-70 lira bandlarına gelir. Evet, kontrolmatiğe bakalım. Kontrolmatik de burada sat varmış arkadaşlar. Bu da satıcılı bir tahta. Yani satıcının hakim olduğu bir tahta. Bu da yine dalgalanabilecek bir senet. Hani 310 lira, 319 lira bandına kadar gelebilir. Bunun için uygun diyeceğim fiyatlar 210 lira altındaki fiyatlar olur. Dibi 110 lira. Yani hani 110 liralara gelmez bu. Aşağı yukarı 190 lira, 210 lira bandında konsolide olur. Onun da şeyine bakalım, temeline bakalım. Kordsa kontrolmatik. Dolara çevirelim. Evet, karlılığı biraz düşük. Ufak tefek sorunları var galiba. Borçluluğu kötü. Evet. Borçluluğu kötü arkadaşlar. Büyümesi fena değil ya. İyi büyüyor. Evet, öz kaynak karlılığı 68 gayet iyi. Hisse başına kar düşük. Bunun yine 2 liradan fazla olması gerekirdi bu büyüme şirketine göre. Fiili dolaşım oranı biraz yüksek arkadaşlar. Yani bu 40 değil de 25-30 bandında olsa bu şirket için daha iyi olabilirdi. Evet, FK'sına ve rasyolarına bakalım. Evet, rasyoları fena gözükmüyor. Piyasa çarpanlarına bakalım. Evet, daha oturmamış. Evet. Daha oturmamış yani. Hani bu gelecekte iyi olabilir. Gayet iyi olabilir yani. Fiyat olarak.
Evet. Yani gelecek vadeden bir kağıt diyelim yani. Bunu Binler Kulübü'nde görürüz arkadaşlar bir sonraki koşuda. Binler grubunda görürüz bunu. Binler Kulübü'nde. Evet, Kordsa'ya bakalım. Kordsa da burada satış vermiş arkadaşlar şu noktada. Satıcılı tahta hakim. Bunda belirgin bir şey var. Likidite hikayesi var şu bölgede. Şu üçgenin içinde arkadaşlar. 65 lira 70 lira arası gayet uygun fiyatlar bunu satın almak için. Fakat düşüş konfirme olmuş. Yani yükselişler çok kısıtlı olur bunda. Kısa vadede. 63 lira üzeri 68 lira 63 lira arası alanda alınabilir. Yani tekniği fena gözükmüyor. Şimdi burada bir çanak kulp görenler çıkacaktır kesin. Yani evet. Yani belki üst limitlerine kadar gelir. Çanak kulp de olabilir arkadaşlar bu yani. Ama daha aşağılardan olur ya. Bence şu 67 liraları bir gösterirler buna yani. Öyle söyleyelim. Temeline bakalım. Bunlara getirelim. Evet, son bilançosu kötü gelmiş ama bir önceki bilançosu çok iyi gözüküyor. O yüzden kötü olabilir. Yani bir önceki bilanço döneminde çok iyi. Geçen sene yani bilanço döneminde çok iyi bilanço getirmiş. Aynı performansı yakalayamamış. Yani büyümesi ve karlılığı iyi gözüküyor. Borç hikayesi biraz kötü. Biraz kötü. Çok değil yani. Öz kaynak karlılığı çok düşük arkadaşlar. Yani. Hani öz kaynak karlılığına göre bu senet alınmaz. Öyle söyleyeyim yani. Fili dolaşım oranı gayet iyi. Hisse başına kar iyi. Ya elindeki kaynakları efektif kullanamıyor büyük ihtimalle bu şirket. Muhtemelen şöyle bir şey olmuş olabilir. Önümüzdeki dönem borçlanma zor olacak diye şirket yönetimi böyle bir karar almış olabilir arkadaşlar. O yüzden öz kaynak karlılığı düşmüş olabilir yani. Hani kendini korumaya almış olabilir. O yüzden düşüşler çok sert olmaz. Yani şirketin iyi yönetildiğini gösteren bir detay aslında. Rasyo analizleri de orta arkadaşlar. Orta iyi. Piyasa çarpanlarına bakalım.
Evet. Evet, çok pahalı gözüküyor çarpanlarına göre. Bunda bir enayilik var. 20 lira gözüküyor buradan. Ne yapar? %20 yapar. 60 desen 40. Evet, burada bir enayilik var arkadaşlar bunun. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Bizim bilmediğimiz bir şey olabilir bu yani. Evet, taşımak için iyi düşünmek lazım diyelim. Almak için de iyi düşünmek lazım. Ama burada da çok belirgin bir şey var, cep var, onu söyleyeyim yani. Ama çarpanları bakımından bir enayilik var yani. Evet, ntgaz. Bu da şurada satış vermiş arkadaşlar. 19 lirada satıcılı tahta. Fakat çok olmuş satışı yeli. Yani biraz süre geçmiş. Yavaş yavaş dibini buluyor. Bunda da belirgin bir işlem kanalı var. Orası da yaklaşık 10 liralar. 11 liralar. Öyle söyleyeyim. Yani hani şu 11 lira altında falan düşünülebilir. 11 lira, 11.20 altında falan düşünülebilir. Evet. Dibine de yakın. Yani güvenli alınabilir teknik bakımdan. Fakat temeline bakmak lazım iyi mi kötü mü diye. ntgaz. Evet, bu da geçen bilanço dönemi, yani geçen sene aynı bilanço dönemi çok iyi bilanço getirdiği için bu sene aynı performansı yakalayamamış arkadaşlar. Karlılığı çok kötü. Yani karlılığını arttırması gerekir. Bu karlılıkla bir yere gitmez senet. Yani hani evet, dibine yakın fiyatlanıyor. Dibine yakın fiyatlanmasının sebebi karlılık yok arkadaşlar. Yani karlılığı çok kötü gözüküyor. Büyümesi iyi gözüküyor ama. Evet, öz kaynak karlılığı 43.80. Yani böyle bir şirket için 50-60 bandı fena değildir. Rasyolarına bakalım. Abartı bir durum var mı? Evet, rasyoları gayet normal. Piyasa çarpanlarına bakalım.
Evet. Oturmuş yani hani karlılık sorununu çözebilirse, tamam mı? Karlılık sorununu çözebilirse çok iyi olabilir. Yani şirket ucuz fiyatlanıyor. Yani şu anda bedavaya yakın fiyatlanıyor arkadaşlar. O 10 lira, 8 lira bantlarında da artık dibin dibi olur yani. Fakat çok uzun süreler orada kalabilir karlılık problemini çözmezse. Şirketi yakından takip etmek lazım. Evet. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Umarım bilgilendirici olmuştur, bir işe yaramıştır. Herkese teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.